Selamünaleyküm hanımlar. Havva'yla Tığ Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar bugün sizlere şöyle çok güzel, harika, çok şık, hiç eksimeyen şöyle bir güzel model anlatacağım hanımlar. Zikzak, tığ işi, boncuklu e, oya anlatmaya çalışacağım. Hanımlar bu modeli ben tam bir otuz yıl önce ablamı örmüştüm. Ablam rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. Tam otuz yıl oldu ben bu oyayı öreli. Bakın zaten yazmasından da belli. Eski yazmalardan hanımlar. Şöyle çok güzel hanımlar. Bunun için gerekli malzemelerimiz. Şöyle ben kum boncuk kullandım. Siz istediğiniz yemenizin rengine göre ipinizi, boncuğunuzu ayarlayın. Ben bugün şöyle şu renk kum boncuktan bir tık daha büyük olan bir boncuk kullandım. İpim de siyah normal oya ipliği. Tığım yirmi numara. Şöyle tığım yirmi numara. Hanımlar şimdi bu modeli şöyle bismillah diyelim ve başlayalım. Bu modelimiz için hanımlar hemen hemen bir sekiz dal boncuk gidiyor hanımlar. Biz dal diyoruz. Siz dize artık ne diyorsanız. Hemen Bismillahirrahmanirrahim deyip modelimize başlayalım. Modele başlamadan önce hanımlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. İlk defa bu, mod, bu modelle kanalıma uğradıysanız lütfen abone olalım. Kanalım daha çok yeni. Destek olursanız sevinirim. Zil tuşunu da aktif hale getirirseniz bütün bildirimlerimden ilk önce siz haberdar olmuş olursunuz. Şöyle tığımızı aldık. üç tane dört tane zincir çektik. Şöyle bir tutturduk. Hemen şöyle biraz boncuklarımızı kendimize doğru alalım. Bir tane boncuk alıyorum. Bir boncuk aldım. Şöyle tığımla kapattım. Bir zincir çektim. Bir boncuk daha aldım. Şöyle yine boncuğu kapadım. Boncuğumun birini kendime doğru çevirdim. Bakın şöyle karşılıklı. Karşı yöndeki boncuğun hemen şu zincir boşluğuna bağladığımız ip boşluğuna tığımı geçirdim. Sık iğne ile kapadım. Şöyle. Hemen bir tane daha boncuk alıyorum. Kapattım. Şöyle modelimi çevirdim. Karşıdaki boncuğun içerisine geçiş yaptım. Sık iğne ile kapadım. Bir boncuk alıyorum. Boncuğumu aldım. Şöyle. Hemen boncuğumu kapattım. Tekrar bakın hanımlar modeli çeviriyorum. Şöyle modelimi karşı yöne çevirdim. Karşıdaki boncuğun ip boşluğunun içerisine tığımı geçirdim ve sık iğne ile kapattım. Tekrar bir boncuk aldım. Kapattım. Tekrar modeli karşı yöne doğru şöyle çevirdim. Boncuğumun ip boşluğuna geçirdim ve bağladım. Bir tane boncuk aldım. Şöyle sık iğne ile tutturdum. Modelimi karşı yöne doğru çevirdim. Yine bu boncuğun içerisine geçiş yaptım, bağladım. Tekrar bir boncuk aldım.
Tutturdum, çevirdim ve karşı yöndeki boncuğun içerisine tığımı geçirdim ve bağladım. Bakın hanımlar. bir, iki, üç, dört tane burada. bir, iki, üç, üç tane karşı yönde. Şimdi burada hemen üç tane boncuğumu alıyorum. Bakın üç boncuğumu aldım. Boncuğumu tutturdum. Boncuğu tutturduktan sonra şöyle bakın, bu defa modeli değil, boncuğu çeviriyorum kendime doğru. Boncuğu kendime doğru çevirdim. Şuradaki karşımdaki boncuğun içerisine bakın, bu üç tane olan taraf vardı ya, içerisine geçiş yaptım. Şöyle sık iğne ile tutturdum. üç boncuktan sonra tekrar bir boncuk alıyorum. Kapattım. Boncuğu kendime doğru çevirdim. Aynı yere tekrardan tığımı geçirdim ve kapattım. Bir boncuk daha alıyorum. üç boncuktan sonra bir tane aldım. Bu da bir tane daha alıyorum. Bir boncuk aldım. Boncuğu kendime doğru çevirdim. Aynı boşluğa tekrar sık iğne ile kapattım. Pardon hanımlar. Boncuğun içerisine geçirdim tığımı. Şöyle hemen düzeltip. Evet hanımlar, ipimi düzelttim, geldim. Tığım çıkmıştı. Şöyle ne yaptık? üç boncuktan sonra tek tek bir iki boncuk daha yapmıştık aynı noktaya. Şimdi burada tekrardan bir boncuk alıyorum. Bir tane ilmekle kapadım boncuğumu. Bu defa bakın yine modelimi çeviriyorum karşı yöne doğru. Karşıdaki boncuğun ip olan bölümüne tığımı geçiriyorum. Tutturuyorum. Tekrardan bir tane boncuk aldım. Modelimi çevirdim karşı yöne. Hemen zincir boşluğuna bağladım. Tekrardan yine bir tane boncuk alıyorum. Boncuğumu tutturdum. Modelimi karşı yöne çevirdim. Karşıdaki boncuğun içerisine tığımı geçirdim ve sık iğne ile kapadım. Şimdi tekrardan bir boncuk aldım. Tutturdum. Şöyle çeviriyorum. Karşı yöndeki boncuğun içerisine geçiş yaptım. Kapadım. Bir boncuk aldım. Tutturdum. Bakın şöyle çevirdim. Karşı yöndeki boncuğun içerisine geçiş yaptım. Kapadım. Bakın şurada yine gösteriyorum hanımlar. Şu tepe boncuk hariç dört tane karşıda. Şu göbek boncuk hariç üç tane aşağıda var. Bu şekilken hemen ne yapıyorum? iki tane boncuk aldım. Tepelerimizin biri üç, biri iki olacak. Burada üç yapmıştık. Şimdi iki boncuk aldım. Şöyle iki boncuğumu kapadım. Bakın bu defa boncukları kendime doğru çeviriyorum. Modeli çevirmedim. Boncukları çevirdim. Modeli çevirirsem zikzakın yönü değişir. Modeli şey, boncukları kendime doğru çevirdim. Yine şu aynı boncuğun boşluğuna tığımı geçirdim ve kapadım.
Bir tane boncuk alıyorum. Aynı boşluğun içerisine geçiş yaptım. Kapadım. Tekrar bir boncuk daha alıyorum. Tutturdum boncuğumu. Yine boncuğu kendime doğru çevirdim. Aynı boşluğun içerisine, boşluk dediğimiz bu karşı yöndeki boncuğun boşluğu hanımlar. İçerisine kapadım. Yani iki taneden sonra iki tane de tek boncuk yaptım. Şimdi tekrardan bir boncuk alıyorum. Kapadım. Bu defa ne yapıyorum? Modeli karşı yöne çeviriyorum. Karşıdaki boncuğun içerisine geçiş yaptım. Kapadım. Bakın zikzakımızın biri burada, biri burada. Şimdi tekrar bir boncuk alıyorum. Kapadım. Tekrar modelimi karşı yöne doğru çevirdim. Karşı yöndeki boncuğun içerisine geçiş yaptım. Kapadım. Tekrar bir boncuk aldım, tutturdum. Yine modelimi karşıya doğru çeviriyorum. Boşluğa girdim. Kapadım. Tekrar bir boncuk aldım. Tutturdum. Modelimi karşı yöne doğru çevirdim. Karşıdaki boncuğun içerisine geçiş yapıp sık iğne ile tutturdum. Boncuklarımızı bu arada sayıyoruz hanımlar. Bakın göbek hariç iki oldu. Bir tane daha yapıyoruz. Tutturdum. Çevirdim. Boncuk boşluğuna tığımı geçirdim. Kapadım. Bakın şu iki hariç, tekrar gösteriyorum. iki hariç yukarıda dört tane boncuğumuz var. bir, iki, üç, dört. Şu göbek hariç bir, iki, üç de aşağıda var. Şimdi burada ne yapıyoruz? Yine köşemizi oluşturuyoruz. Burada üç almıştık. Burada iki boncuk aldık. Şimdi tekrar üç boncuğumuzu alıyoruz. Şöyle üç tane boncuğumu aldım. Kapadım. Bakın boncuğumuzu bu üç tepe boncuğu aldığım zaman modeli çevirmiyorum. Boncuğu kendime doğru çevirdim. Karşı yöndeki boncuğun içerisine geçiş yapıyorum. Kapatıyorum. Bir tane boncuk aldım. Aslında çok basit hanımlar. Eliniz bir alışsın. Şöyle boncuğu kendime doğru çevirdim. Şu orta göbeğe tığımı geçirdim. Kapadım. Bir boncuk daha alıyorum. Yani üç boncuktan sonra tek tek birer tane boncuk alarak, yani iki boncuk oluyor. Aynı noktaya batırıyoruz ki bu köşemiz oluşsun. Şimdi köşemiz oluştu. Tekrardan bir boncuk aldım. Modeli bu defa çeviriyorum karşı yöne. Karşıdaki boncuğumun içerisine sabitledim. Bir boncuk aldım. Kapadım. Modeli karşı yöne çevirdim. Karşıdaki boncuğun içerisine geçiş yaptım ve kapadım. Bir boncuk alıyorum.
Kapattım. Modeli karşı yöne doğru çevirdim. Karşı yöndeki boncuğun içerisine geçiş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Hanımlar çok sıkı örün. Ben şu an kamera karşısında ne kadar sıksam da olmuyor. Çünkü bu oya çok sıkısı çok güzel duruyor. Boncuğumu aldım. Modelimi karşı yöne doğru çevirdim. İçerisine geçiş yaptım. Karşı boncuğun kapadım. Tekrar şöyle boncuklarınıza bakıyorsunuz. Göbek hariç. Bakın burası iki, burası üç. Demek ki daha devam ediyoruz boncuklara. Bir boncuk aldım. Çevirdim. Karşı yöndekinin içerisine geçiş yaptım. Kapadım. Şimdi şöyle bakın. Aşağı boncuklar üç. Şu üç taneyi saymıyoruz. Yukarı boncuklar dört. Ne yapıyoruz? Şimdi yine köşemizi yapıyoruz. Köşemiz bu defa ne oldu? Burası üçtü. iki alacağız. iki boncuk aldım. Şöyle bakın. iki boncuğumu aldım. Kapattım. Boncukları kendime doğru çevirdim. Modeli çevirmedim. Şuradaki boncuğun içerisine tığımı geçirdim. Kapadım. Bakın aşağı doğru köşemi oluşturmuş oldum. Tekrardan şimdi boncuk alıyoruz. Hanımlar ayrıntılı göstermeye çalışıyorum. İyice anlaşılır olsun diye bir boncuk aldım. Yine boncuğu kendime doğru çevirdim. Aynı boşluğa bir tane boncuğumu kapadım. Bir boncuk daha aldım. Boncuğu tutturdum. Kendime doğru çevirdim. Aynı boşluğa tekrar tığımı geçirdim. Kapadım. Bakın. İki tane kapatmış olduk. Şimdi zikzakımıza devam edeceğiz. Hemen bir boncuk aldım, kapattım. Bu defa ne yapıyorduk hanımlar? Modeli karşı yöne çeviriyoruz. Hemen karşımızdaki boncuğun içerisine sıkılama işlemimizi yapıyoruz. Tekrar bir boncuk aldım. Modeli karşı yöne çevirdim. Karşımdaki boncuğun içerisine geçiş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Tekrar bir boncuk aldım. Bu böyle devam ediyor hanımlar. İnşallah anlaşılır olmuştur. Şöyle modeli çeviriyorum karşıya doğru. Gerçekten çok basit ve çok da zevkli örülen bir model. Şöyle şu şekil aldım, çevirdim. Karşı yöndeki boncuğun içerisine geçiş yaptım, kapadım. Boncuklarımızı bu arada sayıyoruz hanımlar. Aradaki boncuklarımızın kapattım. Bakın. Göbek hariç üç boncuk oldu. Çeviriyorum. Karşı yöne taktım. Ne oldu şimdi? Burada üç, şunu tepeyi saymıyoruz. Burada dört boncuğumuz var. Ne yapıyoruz şimdi? Şu aşağıdaki tepeyi oluşturacağız. Bir öncekinde iki boncuk almıştık. Şimdi üç boncuğumu alıyorum. Bakın. Şöyle kapattım. Buna çok dikkat ederseniz gerisi kolay hanımlar. Şöyle kapattıktan sonra bakın.
Modeli değil, boncuğu çeviriyorum ki aşağı köşe oluşmuş olsun. Boncuğu çevirdim ve karşımdaki boncuğun içerisine geçiş yapıp sıkılama işlemimi yaptım. Bakın aşağı doğru köşemiz yine oluştu. Tekrar bu sefer son defa göstereyim hanımlar. Bir boncuk aldım. Boncuğu kendime çevirdim. Aynı yere sıkılamamı yaptım. Tekrar bir boncuk alıyorum. Boncuğu kendime çevirdim. Aynı yere tekrar battım. Tepe noktasından sonra iki tane tek tek battıktan sonra tekrar bir boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz. Bu defa modeli çeviriyoruz. Modeli çevirdim. Karşı yöndekine geçiş yaptım. Bakın zikzakımız dönmüş oldu. Bu şekil hanımlar yemeninizin dört bir etrafına gelecek kadar modelinizi uygulayın. Üzerine de zincir çekip yazmanıza dikebilirsiniz. İsterseniz yazmanızı e, tığlayıp modeli yazmanıza tığlarken de tutturabilirsiniz şöyle. Şimdi zincirimizi nasıl yapacağız onu da göstereyim hanımlar. Ya da ben biraz daha ilerletip geleyim. Evet hanımlar, fazla uzatmadım. Şöyle bir iki zikzak daha yaptım geldim. Çünkü ben bunu devam etmeyeceğim model olarak anlatıyorum. Şimdi modelimizi yazmamızı nasıl birleştireceğiz? Eğer e, iğneyle dikmek istiyorsanız şöyle şu ikili olan boncuklardan taraf aralarına zincir çekip batarak zincir gideceksiniz. Sonra yemenize dikeceksiniz. Ama ben şöyle yaptım hanımlar. E, yazmaya ekledim. Şöyle bakın yazmanızı şöyle iki, iki zincirli bir tığ battı yapın. Yemeninize iki zincirli bir tığ battı yapın. Şöyle hemen tığımı aldım, bir zincirle tutturdum. Bu oyanızın şu hani bir tarafı üç, bir tarafı iki ya. Bu iki taraf olan tarafa e, ek taraftan ekleme yapacağız hanımlar. Şimdi şöyle tığ battımın içerisine geçiyorum. Şöyle tığımı bir tutturdum. Bir tane zincir çektim. Şuradan hemen bakın. Şu iki boncuk olanların ortasından girdim. Şöyle iki boncuğun ortasından girdim. Şöyle tutturdum. Tutturduktan sonra burada hemen bir zincir çekiyorum. Yine aynı tığ battının içerisine geçiş yaptım. Bir iki zincir çekiyorum. Hemen bir sonraki tığ battıya sabitliyorum.
bir iki zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya geçiş yaptım. iki. bir iki zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya geçtim. üç. iki zincir çektim. Bir sonrakine geçtim. dört. Şimdi hanımlar bunu siz kendiniz elinizdeki yaptığınız e, elinizin ayarına göre ayarlayacaksınız. Yani şuradaki köşeyle şuradaki köşeye kaç tane tığ battı e, boşluğu geliyorsa. Mesela şu an dört tane yaptım. Birazcık e, büzüyor gibi durdu. Şöyle bir iki zincir çektim. Bir tane daha battım. beş. Araya beş tane tığ battı yapmış oldum. Bir zincir çekiyorum. Bakın hemen şöyle modelimin ilk köşesine eklemiştik. Şu bizim ikinci köşe. Hemen ikinci köşenin iki tane boncuk almıştık yanımda. Şu iki boncuğun içerisinden şöyle geçiş yapıyorum. Biri bir tarafta, biri bir tarafta kalacak şekilde tutturdum. Bir zincir çektim ve yine aynı tığ battının içerisine geçiş yaptım. Bağladım. Şöyle. Sonra yine tekrar devam ediyoruz. bir iki zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya. bir iki zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya. Arada beş tane tığ battı yaptım ben hanımlar. Benim elimin örgüsüne göre böyle geldi. Sizin elinizin örgüsüne göre belki altı tığ battı olacak. Belki dört tığ battı olacak. Onu siz kendiniz ayarlayacaksınız. bir iki üç dört. Şöyle beşinciyi yaptım. Bir zincir çektim. Tekrardan hemen bakın şöyle modelimi alıyorum. Bakın bu zikzaklar burada kalıyor. Üçlü boncuk olanlar, şu ikili boncuk olanların hemen şu iki tanenin ortasından tığımı şöyle geçiriyorum. Biri bir tarafa, biri bir tarafta kalacak şekilde. Şöyle tutturdum. Bir zincir çektim. Yine aynı tığ battının içerisine geçiş yaptım. Kapadım. Bir iki zincir çektim. Bu şekilde yemenimize e, birleştirmiş oluyoruz hanımlar. İsterseniz e, eskiden yaptığımız gibi zincir üzerine zincir çekip e, iğneyle de dikebilirsiniz ama böyle daha hoş duruyor hanımlar. Şöyle bakın. E, bir iki üç dört beş tığ battıyı yaptım. Bir zincir çektim. Yine oyamı alıyorum. Şimdi şu zikzaktayız. Hemen buradaki iki boncuğumun içerisinden tığımı şöyle geçirdim. Tutturdum. Bir zincir çektim. Yine aynı tığ battının içerisine geçiş yapıyorum. Kapatıyorum. Yine devam ediyorum. Arada beş tane e, tığ battımız var. Tekrar söylüyorum hanımlar. Benimki beş tane geldi. Belki sizinki dört olacak. Belki altı olacak. Onu siz kendi elinizin ayarına göre ayarlayacaksınız hanımlar.
Evet, böyle devam ediyor hanımlar. Ben birleştirip geleyim. Evet hanımlar, modelin birleştirmesini de yaptım. Bakın birleştirmemiz de böyleydi. İnşallah anlaşılır olmuştur. Çok güzel, harika bir model hanımlar. Daha ütü yapmadım. Ütü yapınca daha da güzel duracak. Şöyle bakın, muhteşem. Şöyle şu şekilde tutayım. Gerçekten çok güzel bir model hanımlar. Şöyle daha önce, yıllar önce yaptığımı da göstereyim hanımlar. Bu ipim biraz daha kalınmış hanımlar. Sanki kalın iple daha güzel durdu gibi. Evet hanımlar, bugünlük de bu kadar. Ben izlediğiniz için hepinizden Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.